Merhabalar arkadaşlar. Tapon'un ikinci bölümünden sizlere hoş geldiniz diyorum. Bu sefer ikinci bölümde ne yapacağız? iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de ve dünyada futbolda neler konuşuldu? Neler oldu? Kronolojik sırayla sizlere anlatacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Fatih Terim'in Galatasaray'a elveda demesi. Biliyorsunuz Fatih Terim yirmi iki Aralık iki bin on yedide sevdası, aşkı, tutkusu, belki de ailesi Galatasaray'a yirmi iki Aralık iki bin on yedide geri dönmüştü. Fatih Hoca Galatasaray'sız duramıyor, Galatasaray Fatih Terim'siz duramıyordu. Tekrar bu birlikteliğin başlanılması kaçınılmazdı. Öyle de oldu. Igor Tudor'un takımını alan Fatih Hoca sezonu şampiyonlukla tamamladı. yirmi iki Aralık iki bin on yedide dördüncü Fatih Terim dönemi başladı. İlk iki sezon her şey bahar havasındaydı. Fakat tabii takım yaşlanıyordu. Fatih Hoca'nın da takımı yaşlandı. Son sezonunda ise Fatih Hoca ligde gerçekten tarihin en kötü Galatasaraylarından birini yaşatıyordu. Ayrıldığı zaman Galatasaray on ikinci sıradaydı. Avrupa'da belki işler iyi gidiyor gibiydi. Namağlup liderdi ama yönetimle olan kriz, Dominik Torrent'i Burak Elmas yönetiminin Fatih Terim'e yardımcı olarak getirme çabası Fatih Hoca'nın kırmızı çizgisi olmuştu. Fatih Hoca da bu ısrara dayanamadı ve Galatasaray'da son imzam diyerek büyük Galatasaray taraftarına veda etti. sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar Türkiye'deki futbol severler için sekiz Mart'ın tek bir anlamı vardı. O da Dünya Kadınlar Günü. Biliyorsunuz futbol severlerimiz Kadınlar Günü'nü çok sever, çok takip eder, çok da kutlar ama Türk futbolu açısından sekiz Mart artık tarihin en büyük hakem operasyonunun günü oldu. Ferhat Gündoğdu. İsmini belki ben andığım zaman şu anda sizler daha iyi hatırlamıyorsunuz. Fakat bu eski M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu öyle bir operasyon yaptı ki bu operasyonun arkasında Tahir Kıran, Ahmet Nur Çebi isimleri de geçti. Hatta ve hatta Süleyman Hurma'nın da olduğu söylendi. Neler oldu neler bitti bir gün tarihin tozlu sayfalarından o gerçekler aranacak. Ama sekiz Mart günü Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır, Hüseyin Göçek, Ali Palabıyık, Abdülkadir Bitigen, Bahattin Şimşek, Burak Şeker, Suat Aslanboğa gibi pek çok hakemin hakemliği bitirildi. Haksız ve hukuksuz yere bir kenara çekildiler. Ama asıl amaç Dünya Kupası'na gidecek Cüneyt Çakır'ın önünü kesmekti. Çünkü Cüneyt Hoca Şampiyonlar Ligi yönetmeye devam ediyordu. Avrupa'da maçları yönetmeye devam ediyordu. Ve muhtemelen Avrupa'dan Dünya Kupası'na gönderilecek on ikinci hakem olacaktı. Üst üste üç Dünya Kupası'nda görev alan tarihteki ilk hakem olacaktı. on sekiz gün sonra tahkim M H K'nin verdiği bu kararı bozdu. Ama bu sefer de fiilen Cüneyt Hoca'ya maç vermemeye başladılar. Maç verdiklerinde ise her şey çok geçti. Sular duruldu, Ferhat Gündoğdu gitti, Sabri Çelik geri geldi. Ama Dünya Kupası hakemleri arasında Cüneyt Çakır yoktu.
Burak topu bırak. Hatırlıyorum o gün köşe yazımda bu başlığı atmıştım. iki bin yirmi iki Dünya Kupası için aslında gruplarda hiç fena bir performans sergilememiştik. Grupta diğer favori adaylar Norveç ve Hollanda'yı geçerek gruba muhteşem başladı. Sonra Letonya ve Karadağ beraberlikleri biraz canımızı sıktı. Cebeli Tarık maçıyla tam kafayı tekrar kaldırdık derken o iğrenç mağlubiyetle karşı karşıya kaldık. Hollanda'ya karşı altı bir kaybetmişti. Şenol Hoca gönderildi. Stefan Kuntz geldi. Kuntz'la grubun son dört maçında başarılı olduk ve playoff'lara kaldık. Artık sadece ve sadece önümüzde Portekiz vardı. Dünya Kupası'na giden yolun ilk kapısını aralamıştık. yirmi yıl sonra tekrar Dünya Kupası'na gidecektik. Ama Cristiano Ronaldo'lu Portekiz iki sıfır öne geçti. Skoru iki bir yaptık Burak'la. Dakika seksen üç civarı diye yanlış hatırlamıyorsam. Enes Ünal öyle bir pozisyonda penaltı aldı ki, bakın altını çiziyorum, penaltı aldı. Ve hemen arkadaşlarına, hakemlere döndü. Bu penaltı dedi. VAR'a gidildi. Penaltı kararı çıktı. Bütün takım arkadaşları Enes'i gösteriyordu. Enes topu almak istedi. Ama Burak sorumluluk aldı. Topu aldı ve out'a attı. seksen beş milyonun hayalleri Burak Yılmaz'ın o penaltı atışı ile birlikte out'a gitti. Maçın devamında üç bir kaybettik. yirmi yıl sonra yeniden Dünya Kupası'na gidemedik. Burak Yılmaz ise bu penaltı atışından sonra milli takıma veda etti. otuz Nisan iki bin yirmi iki, tam otuz sekiz yıl sonra gelen efsanevi Trabzonspor şampiyonluğu. Öyle böyle bir şampiyonluk değildi bu sefer. Bir önceki sezon, yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Newton'la başlamışlardı sezonu Trabzonspor. Ama çok kötü bir performans. Ardından Beşiktaş'tan ayrılan Abdullah Avcı getirildi göreve. Abdullah Avcı önce takımı tanıdı, anladı, analiz etti. Takım iyi oynamaya başlamıştı. O sezonu dördüncü sırada tamamladı. Bir sonraki sezon ise çok iyi transferler yapıldı. Kimler mi? Siopis, Hamsik, Gervinho, Cornelius. Gönderilen Sörloth'un yeri bile doldurulmuştu. Hatta ve hatta bir kanatta Nwakaeme, devre arasında da Visca'yı aldılar. Bütün yorumcular bu takım acaba yüz puan mı toplayacak diyordu. Trabzonspor kazanırken rakipleri kaybediyordu. Trabzonspor hasbelkader puan kaybetse rakipleri o haftada puan kaybediyordu. Son haftalara kadar çok rahat gittiler. Fakat son haftalarda daha önce Başakşehir'e kaybedilen şampiyonluk gibi biraz titremeler oldu. Ard arda üç beraberlik bir mağlubiyet alınınca ne oluyor dendiği anda Antalyaspor'a karşı içeride alınan beraberlikte otuz sekiz yıl sonra gelen destansı Trabzonspor şampiyonluğunu izledik. iki Haziran iki bin yirmi iki Fenerbahçe taraftarı öyle bir adam tanıdı ki şu anda görünüşe göre o adamı hiç bırakmayacak. Kimden mi bahsediyorum? Jorge Jesus. Gelişi olay, devamı olay. Jorge Jesus öyle zor geldi ki Fenerbahçe. Haftalarca konuşuldu. Löw mü geliyor, Jesus mu geliyor, İsmail Kartal mı devam edecek? Ali Koç belki de başkanlık döneminin en zor kararlarından biriyle karşı karşıyaydı. Fenerbahçe sezona kötü başlayıp yukarıya doğru kafayı kaldırmıştı. İkinci sıraya kadar geldi. Rakibine yakaladı yakalayacaktı. Belki birkaç hafta olsa Fenerbahçe'nin şampiyonluğu işten bile değildi. Ama sezon bitti. Fenerbahçe ikinci sıradaydı. Ali Başkan kararlıydı. İsmail Kartal'a plaketi verildi. Araya Portekiz Cumhurbaşkanı girdi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Portekiz'e kadar gitti. Yenilen bir akşam yemeği ve özel bir jetle Jorge Jesus artık Fenerbahçe'nin başındaydı. on beşi lig olmak üzere yirmi sekiz resmi maçta Fenerbahçe tam on sekiz galibiyet, yedi beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. Bu maçlarda altmış dokuz gol atıp yirmi sekiz gol yedi. Belki de Fenerbahçe tarihin gol atma rekorunu bir kez daha kıracak bu yıl. Tarihler on iki Temmuz iki bin yirmi ikiyi gösterdiği zaman Fenerbahçe sezona nasıl başlayacağını bilemiyordu. Ali Başkan çok kötü sezonlar geçirdi Fenerbahçe'de. Her geçirdiği kötü sezonda bir çıkış yolu vardı onun için. O da Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukları. beş yıldızı takmak istiyordu Fenerbahçe. Ali Başkan bu yıl çıktı ve açıklama yaptı. Dedi ki biz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan itibaren formalarımızda beşinci yıldızı kullanacağız. Ve bütün medya kuruluşlarını adeta ultimatum verdi. Bizi beş yıldız olarak logomuzu, bizim logomuzu beş yıldızlı olarak kullanın. Türkiye Futbol Federasyonu'nun talimatları çok açık. Eğer Fenerbahçe beş yıldızlı logoyla sahaya çıkarsa bunun yaptırımları var. Göreceğiz ne olacağını. Ama eğer Fenerbahçe şampiyon olursa bu yıl, inanın bana yirmi sekizinci şampiyonluk, inanın bana bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklar hiç konuşulmayacak. on iki Eylül iki bin yirmi iki. Türk futbolunda belki de en hüzünlü veda Arda Turan'ın futbola vedası. Arkadaşlar tam iki bin yılında Galatasaray altyapısına katıldı Arda. Milenyumun hediyesiydi Galatasaray'a o. iki bin beş yılında A takım seviyesine çıkmaya başladı. Galatasaray'da ilk şovunu Mlada Boleslav'a karşı yapmıştı. Arda Galatasaray'da muhteşem performans ortaya koymaya başladı. Fakat özel hayatı, inişli çıkışlı grafikler, magazin basınının onun üzerine çok gitmesi onu Türkiye'de rahatsız etmeye başlamıştı. Genç bir yıldız adayı olarak Türkiye'de o döneme kadar ödenmiş en yüksek bonservis bedeliyle Atletico Madrid'in yolunu tuttu. Tekrar o kariyeri yukarıya doğru çıkmaya başladı. O kadar iyiydi ki inanılmaz başarılar elde ediyorlardı. Şampiyonlar Ligi'nde iki defa finale kaldılar. Hatta bir defasında Arda Turan resmen takımını finale taşımıştı. Bu harika performansın sonu otuz dört milyon euro bedelle Barcelona'nın yolunu tutmaktı. Barcelona da bugünün Barcelona'sı gibi de değil ha. Tarihin en iyi takımıydı. Xavi, Iniesta, Suarez, Neymar, Messi. Özellikle Neymar'ın sakat olduğu dönemde harika bir performans ortaya koydu Arda. elli beş maçta on beş gol attı. Fakat Valverde ile arası bir türlü düzelmedi. Ve tam iki buçuk yıllığına Başakşehir'e kiralandı. Yapacağı en büyük hata bu olacaktı. Başakşehir'de bir türlü ivmeyi yakalayamadı. Her şey bitti derken efsane olduğu takım ona sahip çıktı. Fatih hocası gel dedi. Tam işleri yoluna koydu ama bu sefer iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna başlarken gençleştirme operasyonuna girişti. Gençleşen takım da Fatih Hoca'nın yardımcı antrenörü gibiydi. Arda Turan Fatih Terim'e ayrıldı fakat Fatih Hoca gidince o da yalnız kaldı. Domenec Torrent sadece iki maçta ona ilk on birde görev verdi. Ve işin en kötü yanı sezonun son iç saha maçında süre dahi vermeden futbola veda etmek zorunda kaldı. Taraftarıyla bir daha futbolcu olarak buluşamadı.
Evet, tarihler yirmi beş Eylül iki bin yirmi ikiyi gösterdiği zaman Arda Turan'ın vedası bizi üzdü ama hiçbir zaman futbol geçmişimizde unutamayacağımız bir kara lekeyle karşı karşıya kaldık. Uluslar Ligi'nde C Ligi'ne düşmüş Litvanya, Lüksemburg ve Faroe Adaları. Çok da iddialı olduğumuz grupta dört maçta on dört gol atıp gol yemeden tabii ki bitirdik işi. Artık fişi çekmiştik. Her şey çok güzeldi. Neye üzüldük biliyor musunuz? İç sahadaki Lüksemburg beraberliğine. Sonra ne mi oldu? Daha da beteri. Biz tatile geliriz buraya dediğimiz, biz derken bazı futbolcularımız Faroe Adaları'na karşı deplasmanda iki sıfır geriye düştük. Sonra aklımız başımıza geldi. Uğraştık, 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 uğraştık. Bir gol attık ama ne yazık ki maçı iki bir kaybettik. Allah Messi, Messi, Messi sonunda kupayı aldı. Bakın arkadaşlar, öyle bir adam ki, öyle bir çocuk ki ne Ballon d'Or bıraktı, ne Şampiyonlar Ligi bıraktı. Dünyadaki bütün düzeni alt üst etti. Hem de bu futbolun bu kadar geliştiği dönemde, bütün tekniklerin, taktiklerin, analizlerin değiştiği, fiziksel gücün çok zirvede olduğu bir dönemde. bir yetmiş boyunda gelişim bozukluğu olan bir çocuk dünyayı alt üst ediyordu ama bir türlü Dünya Kupası olmuyordu. iki bin on dörtte finale kadar getirdi takımını ama Götze dur dedi. iki bin on altıda da Şili'ye Kupa Amerika'yı kaybetmişti. O zaman oturdu, düşündü ve milli takımı bıraktı. Ama huyu kurusun, vazgeçemiyordu. Ne yaptı Messi? Çalıştı, savaştı, devam etti. Suudi Arabistan'a karşı ilk maçta da kaybettiler iki bin yirmi ikide. Ve üstelik onu muhtemelen son izleyeceğimiz Dünya Kupası'ydı. Ama bu takım onun etrafında kuruluydu. Messi ve takım arkadaşıydı onlar. Ve takım arkadaşlarının hiçbiri bundan asla ve asla gocunmuyordu. Messi ilk maçtan sonra sorumluluğu üstüne aldı. Meksika ve Polonya maçlarında şovunu yaptı. Avustralya'ya karşı çok rahat kazandılar. Hollanda'ya karşı çok iyi giderken seksenden sonra neredeyse tur gidiyordu. Yarı finalde ise üç sıfırla net bir oyun ortaya koydular. Finalde tarihin en iyi maçında Messi şov vardı ve takımına şampiyonluğu kazandırdı. Bakın net bir şey söyleyeyim. Maradonacılar, Peleciler artık bir susun be. Artık bir susun. Maradona dediğiniz adamın Messi ile kıyaslanacak bir hali yok. Eğer siz Messi ve Maradona'yı kıyaslarsanız Maradona'nın kemikleri sızlar. yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki Cristiano Ronaldo Manchester United'la yollarını ayırdı. Gerçekten inanılır gibi bir iş değil. Koskoca Cristiano Ronaldo. Hani bir söz var ya, kurt kocayınca itin maskarası olurmuş diye. Tam da öyle oldu. Cristiano Ronaldo Juventus'ta harikalar yarattı. Yine İtalya Ligi şampiyonlukları, yüze yakın gol, belki yüz bir goldü yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi giden bir Juventus kariyerinden sonra City'ye o kadar yaklaşmıştı ki bir telefon onu yolundan çevirdi. Telefonun ucundaki isim Sir Alex Ferguson'dan başkası olamazdı. Hiç konuşmadı. United'a yuvasına döndü. İlk sezonunda çok da iyiydi. yirmi dört gol attı ve hala ben buradayım diyordu otuz altı yaşındaki genç yıldız. Ama ne olduysa o kel, pislik gözlü Erik ten Hag takımın başına geldikten sonra oldu. Bir türlü şans vermedi. Bir maçta öyle anlarda oyundan aldı, öyle anlarda şans verdi ki Ronaldo bazen ağlayarak maçı izledi, bazen oyun devam ederken stadı terk etmek zorunda kaldı.
Adeta dalga geçiyorlardı. Dolmuştu. Dünya Kupası'ndan hemen önce Piers Morgan'a zehir zemberek bir açıklama yaptı. Öyle şeyler söyledi ki, öyle şeyler söyledi ki. Ve sonuç bu şekilde Dünya Kupası'na gitti. Ama kader orada da onun peşini bırakmıyordu. Takım arkadaşları onu yalnızlaştırmaya, onu ötekileştirmeye başladı. Antrenmanlardan, soyunma odalarından öyle görüntüler geliyordu ki hepimiz koskoca Cristiano Ronaldo'ya acır hale gelmiştik. Sonra mı? Bir anda son on altı turunda Cristiano Ronaldo yedek bırakıldı. Üstelik İsviçre'ye karşı Ronaldo yedekken tam altı gol atmıştı Portekiz. Tarihte ilk defa tüm basın mensupları dizilen takımları değil de kulübeyi çekiyordu. Çünkü o adam. Çünkü tarihin en iyi oyuncularından bir tanesi Cristiano Ronaldo yedek bekliyordu. Çeyrek finalde de Fas'a karşı yedek bekledi. Sonradan oyuna girdi. Etki yaratamadı. Portekiz'in elenmesiyle birlikte Cristiano Ronaldo'nun gözyaşları kupanın en sembolik anlarından biri haline geldi. Evet, Tapon'un ikinci bölümünün daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu tür içeriklerimiz artsın istiyorsanız, futbolun top onlarını size aktaralım istiyorsanız bir, hemen aşağıda bir beğeni tuşu var. Beğenin. iki, bol bol like atın, yoruma boğun buralara. üç, abone olup bizi izlerseniz sizleri daha çok severiz. Hoşça kalın.